Evet sevgili öğrenciler, bugün köklü ifadelerde çarpma ve bölme konusunu işleyeceğiz. Köklü ifadelerde çarpmaya geçelim. Köklü ifadelerde çarpma yapabilmek için önce katsayıları çarpmam gerekir. Katsayıları çarptıktan sonra kök içlerini çarpıyorum ve sonucu yazıyorum. Katsayılar neler? Köklü ifadenin önündeki sayılara katsayı diyoruz. Katsayıları çarpıyoruz. 3 ile 5'i çarptığımızda 15. Kök 2 ile kök 3'ü de aynı kök içinde 2 ile 3'ü çarpıyoruz. Peki sonucumuz ne oldu? Katsayıların çarpımı 15, kök içinin çarpımı da 6. Sonucumuz 15 kök 6. İkinci soruya baktığımızda katsayılarını çarpacağız. 5 ile 2'yi çarptık 10. Yine kök içindeki 2 ve 3'ü aynı kök içinde yazıyoruz. 10 karekök 6. Alttaki soruya geçersek eğer, bakıyoruz burada 2 kök 5 ve 3 kök 9 var. 9 burada kök dışına çıkar. 9'u direkt dışarı çıkartabiliriz. Bu durumda burası 3 çarpı 3 olur. Değil mi? Burada da 2 kök 5 var görüyorsunuz. Tekrar düzenlersek eğer bu yazdıklarımızı 2 kök 5 çarpı 9. Eğer burada köklü bir ifade yoksa bu bir katsayıdır. Katsayıları çarpıyoruz yine. 9 ile 2'nin çarpımı 18. Kök 5'i de yanına kök 5 olarak ilave ediyoruz. Çarpım olarak geçiriyoruz. Alttaki ifadeye baktığımızda 4 var. Burada karekök 27 var. Önünde hani katsayı yok gibi düşünebilirsin ama önünde her köklü ifadenin önünde görünmeyen bir 1 var diyoruz. 4 ile 1'i çarpacağız 4. Karekök 3 ile karekök 27'yi çarpıyoruz. 81. Evet, 81 dışarı çıkar. Nasıl dışarı çıkacaktır? 4 ve 9 olarak. 4 kere 4 cevabı 36 buluyoruz. Burada unutmamamız gereken bir ifade. Köklü ifade kendisiyle çarpılınca kökten kurtulur. Bu çok önemli. Örneğin kök 2 ile kök 2 demişiz. Kök 2 ile kök 2'yi çarptığımızda kök 4 eder ve dışarı 2 olarak çıkar. Yani biz bu ifadeyi direkt 2 olarak yazabiliriz. Yani bu aradaki işlemi atlayabiliriz. Yani kök 3 ile kök 3 kök 9 eder. Kök 9'u atlıyoruz. Direkt 3 yazıyoruz. Kökten kurtarıyoruz. Kök 3 ile kök 3 3. Kök 5 ile kök 5'i çarptığımızda cevap 5 olacaktır. Kök 7 ile kök 7'yi çarptığımızda cevap da 7 olacaktır diyoruz.
Evet, çarpma bu kadar. Yani ne yapacağız? Katsayıları çarpıp katsayı olarak yazıyorum. Kök içlerini çarpıp kök içine yazıyorum. Eğer dışarı çıkabilecek olan varsa dışarı çıkartıyoruz çocuklar. Çift olan dışarı çıkacaktı biliyorsunuz. Peki bölmede ne yapıyoruz? Bölme çok kolay. Bölmede de katsayıları bölüyoruz. Katsayıları bölüyorum. Kök içlerini de aynı kök içinde bölüyorum. Katsayılara bakıyoruz burada. 6 karekök 24 bölü 3 kök 8. Katsayıları birbirine bölelim. 6'yı 3'e böldük. 2. Karekök 24'ü 8'e bölerken ne yapacağız? Aynı kök içinde yazabilirim. Burada 2 kaldı. 24 bölü 8. Ne olacaktır? 24'ü 8'e bölelim. 2 karekök 3 oldu. Karekök 9'u karekök 49'a böleceğiz. Nasıl yapacağız? 9 sen neyin karesisin? 3'ün. Bakın dışarı çıkabiliyor. 49 sen neyin karesisin? 7'nin. Bu olabilir değil mi? Böyle çıkabilir. Karekök 27. 27 3'e bölünecek. Nasıl çözebiliriz? 27'yi dışarı çıkartabiliriz. 27 biliyorsunuz 9 ile 3'ün çarpımı. Yazdık. Altta da bir 3 var. 9 burada tam kare olduğu için dışarı 3 olarak çıkacaktır. 3 kök 3 bölü 3. Aynı olanlar sadeleşir. Kök 3 kalır. <coughs> Pardon. Katsayıları burada birbirine böleceğiz. 15'i 3'e böleceğiz. Kök 12'yi de kök 6'ya böleceğiz. Hemen bölelim. Kök 12'yi aynı kökün altında 6'ya böleceğiz. 15'i 3'e böldüğümüzde cevabımız 5. 12'yi 6'ya böldüğümüzde kök içinde 2. Bakın kök içinde burada bir çıkarma işlemi verilmiş. Çıkarmada görünmeyen bir 1 var gibi düşünebiliriz. Paydaları eşitleyebiliriz. Tekrar yazarsak eğer burayı 25 ile genişletmemiz lazım. 25 bölü 25'ten 9 bölü 25'i çıkartacağız. Ne olacaktır? 25'ten 9 çıktı 16. 16 bölü 25. 16 sen neyin karesisin? 4'ün. 25 sen neyin karesisin? 5'in. Evet, kısaca kareköklü sayılarda çarpma ve bölme bu şekilde çocuklar. Tekrar ediniz, soru çözünüz. Anlamadığınız yeri tekrar tekrar izleyiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.